İlhan, yatmadın mı?
Yok.
Şu haline bak. Sabahtan beri içiyorsun. Hadi gel.
Ne oldu? Bana bir şey olacak diye korkuyor musun?
Korkuyorum tabii.
Kork. Daha da korkacağın haberlerim var. Bomba haber. Biz kimin uyuşturucusunu taşıyormuşuz biliyor musun? Terör örgütünün.
Ne?
Ya ben de duyunca aynen böyle kaldım işte. Adamlar terörist. Senin o Ozan şerefsizi teröristlere satmış şirketi.
İlhan tamam. Adam öldü gitti işte.
Öldü kurtuldu. Olan biz oldu. Teröristlere yardım yataklıktan hepimizi içeri atacaklar. Ne itibarımız kalacak ne hayatımız.
Allah kahretsin ya.
Bittik biz. Bittik.
Sen nereden öğrendin? Kim söyledi?
Maraşlı söyledi bugün.
Maraşlı mı?
Ay. Mahur ödümü koparttın. Ay.
Abi sen Maraşlı'yla mı konuştun bugün?
Evet dönmüş. Lafladık biraz.
Dönmüş mü?
Kızım. Hayırdır, ne bu telaş?
Baba Maraşlı geri dönmüş.
Dönmüşse dönmüş. Bize ne bundan?
Onu görmem gerekiyor.
Hayır efendim, görmen lazım değil. O adamdan uzak duracaksın artık. Ölüyordun ya.
Baba onun bir suçu yoktu, söyledim sana.
Haklı.
Ne?
Haklı.
Abim bitti, sen mi başladın şimdi? Bal gibi onun suçu. Koruyacaktı bu çocuğu. Ne oldu? Maraş defteri kapandı artık.
Baba senin için kapanmış olabilir ama benim için de kapanması gerekiyor. O yüzden onu gidip görmem lazım.
Hayır dedim.
Mahur, babam haklı. O adamı görmek sana iyi gelmiyor.
Ben zaten bana iyi gelecek birini aramıyorum Dilşat. Ayrıca bu benim hayatım ve siz de karışmayın lütfen.
Öyle mi? Gecenin bir vaktinde hastaneye karnında kurşunla yatırılıyorsan karışırım.
Ben de giderim.
Mahur.
Aziz ne oluyor yine?
Küçük hanım tutturdu, Maraşlı'yı görecekmiş.
O nereden çıktı şimdi? Maraşlı dönmüş mü?
Ne bileyim, dönmüş herhalde.
Dönmüş dönmüş. Hem de ne dönüş.
Kızım Allah aşkına götür şunu yatır.
Gel İlhan.
Mahur.
Aziz.
Mahur.
Aziz bırak Allah aşkına.
Nasıl bırakayım ya? Nasıl bırakayım? Ne geldiyse bu çocuğun başına o adam yüzünden geldi. Nasıl bırakayım?
Ya ne istiyorsa yapsın, döksün içindekileri. Nasılsa artık Maraşlı ile Mahur arasında hiçbir şey olamaz.
Nasıl bu kadar emin konuşabiliyorsun?
Hislerim kuvvetli diyelim.